Sen gençler nasılsınız? İyisiniz arkadaşlar. Bugün Fortnite'ın efsane videoyla karşınızdayım. Kısacası bugün gençler Fortnite'de bu sezonda gelmiş olan gençler Iron Man karakteriyle alakalı çok güzel bir challenge yaptım. Ama nasıl challenge? Gençler biliyorsunuz ki oyuna yeni silahlar geldi. Tony Stark'ın lazer silahları, daha doğrusu Iron Man'in silahları. Sadece onları kullanarak bir almaya çalıştım. Bu arada öyle düşündüğünüz kadar kolay bir challenge değil çünkü yerden gençler herhangi bir silah alamıyorum. Sadece Iron Man silahıyla, yani inanılmaz zor bir challenge. Zaten izleyince anlayacaksınız. Bu arada gençler eğer bu videoya bir gün içerisinde 5000 like gelirse direkt yarın bir tane daha video atıyorum. Yani dediğim gibi like'larınızı bekliyorum ve son olarak mağazadan bir şey satın alamıyor gençler. Bakın buraya Saylster yazarsanız gerçekten beni çok büyük desteklemiş oluyorsunuz. Yani eğer beni sevmiyorsanız dediğim gibi başka birisi destekliyor çünkü hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bir de gençler biliyorsunuz ki beni destekli video çıkarttım. Eğer siz de video çıkmak istiyorsanız Instagram'ı Saylster. Oraya video atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler diyorum. Bay bay. Reisler bir sakin olun, bana sıkmayın. Ya bir sakin ol, relax. Uy kaç tane lan oğlum ne oluyor? Ya bir sakin ol bot. Gençler bu arada biliyorsunuz ki yani söyledim zaten. Sadece robotu öldürebiliyorum. Adam gelmiş. Öldüremiyorum. Öldüremiyorum. Silah ver. Lan hayır. Hayır. Let's go. Oh var ya bir lan ne sıkıyor ne botlarmış. Hemen öldürek. Şunları alak, hepsini alacağım. Hani bütün hepsini alacağım. Oh mileye çıktı. Adam geldi. Oğlum bunun mermisi çok yavaş sıkıyor. Uy! Gençler size bir şey söyleyeyim mi? Bu silah acilen gücünü azaltmaları lazım. Acayip güçlü bir silah. Bu ne abi? Neyse bir şey olmaz. Aldık mı aldık. Şimdi full double atacağım. Gençler no life W. Aha adam gör. Önünde adam var. Adam kazma sallıyor. Bak bak bak. Öyle bir daha yok. Reis'e bak be. Neyse bir tanesini aldık. Ya yedim fall damage'e bak, boş yere yedik. Bu adamda bir şeyler var mıymış? Reis ne varmış? Bu da fakir çıktı. Solda bir yerde adam var da gençler 100 canlı double atıyorum yani. Göster bir daha kendini. Sana bir aim god listini göstereyim. Göster kendini. Ne oldu? Göstersene. Aha aşağı indi. Aha vurdu bir tane. Gel buraya. Let's go. Ah aldık ama bir kişi daha sıkıyor gençler. Birisi bir yerden geçen fındık atıyor da nereden atıyor hiçbir fikrim yok. Ya şunlar 10 kill alsam yeter ya. Başka bir şey istemiyorum. 10 kill easy. Aha adam var. Adam var. Reis ne yapıyorsun? Ya arada sıkıştım. Bu ne abi, nereye geldim? Bir şey sorayım. Niye bir tek ben mi varım? Gerçekten inanılmazsınız ya. Allah! Sen kime sıkıyorsun? Hayır! Hayır! Hayır!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Şu inişe bakın gençler. Yüzyılın en havalı inişi olabilir. Hop hemen hemen. Sıkma sıkma, sakin ol. Reisler sakin olun. Sakin olun. We are friend. Oha! Oğlum bu nasıl bir bot? Yemin ediyorum benden daha iyi var.
No, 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 no.
Hayır! Mermi bitti. Ay! Bu sefer izin vermeyeceğim. Sen kimsin? Ne oluyor?
Top of his head.
Yes!
Yorumlara bot liste yazanları banlıyorum. Eğer bak bu sefer öleyim bari direkt oyunu siliyorum. Kapatıp siliyorum. Yeter be harbiden. Yok adam geldi. Senin ne işin var sen? Bir sen zekisin. Bundan sonra ölmek yok. Gençler burada bir adam daha var. Aha. Ne oldu? Allah'a emanetsin. Adam geliyor. No, uy, white diyor. Damn'sın. Ne oldu? Kendine gel. Aha bir tane adam gördüm. Uy kör vuruyorum. Oğlum öylesine sıkıyorum. Bak bu sefer net bir alalım. Eğer win alamazsam gençler direkt oyunu siliyorum. Alt F4 DLT. Ah işte bak. Headshot vurdum çık. Hadi bakayım Emgat Lister. Yoksa Iron Man Challenge kill rekorum mu geliyor? Şimdi bir tane daha adam var gençler, onu da salmayacağım ki. Bu adam hala burada bir yerde mi ki? Gençler sanırım bu adam gitmiş. Hemen şuradan bir Iron Man'e dönüşelim. Kendimize gelelim. Oy hadi bakayım. Şimdi full W. Adam gördüm, adam gördüm. Hop. Bir IQ Lister. Beni arıyor. White diyor. Gel buraya, gel buraya. Ay bunu da aldım. Arkada birisi daha sıkıyor. Emgat Lister. Şaka yaptım. Bu adamda mat var mı? Ne diyorsunuz gençler? Aa vurduk. Var mı sende mat? Lütfen mat vardı. Lütfen mat vardı. Var mıymış? Let's go. Tamam gençler matı varmış. Çok iyi. Reis sen yukarıda takıl. Ana açık. Uy! Hadi bakayım Aim God Lister. Ne oldu? Gençler şu an var ya inanılmaz gaza geldim. Var ya kaybetmeyeceğim. İmkanı yok. Bir 15'e 20 kill yaparız. Ya var ya gelen geçen WK. Araba geliyor. Oğlum araba... Aa patladı araba. Araba patladı. Gel buraya. Gençler şuna bir mermi fullememiz lazım. Hemen bir mermi fulleyelim. Ne yapıyor bu? Hop, I grant my grant now. Allah!
Nope.
Let's go! Tamam gençler bunu da aldık. Bu silah var inanılmaz güçlü bir silah. Var mıymış bir şeyler reis? Matı bile yokmuş ki. Neyse gençler en iyisi safe'e gidelim biz. Hemen şuna bir canımızı fulleyelim. Tamamdır gençler şurada bir yerde adam olması lazım. Orada sanki öyle duydum da. Uy! Hadi let's go. Tamam bunu da aldık. Reis sen bunu da basalım. Canımızı garanti alalım. Allah adam varmış. Adam pusuyormuş. Aga be reis. Bu Bambi'ymiş. Adam balık ne yapıyor oğlum? O nasıl challenge mi yapıyor? Adamda sadece meyveler var. Bu ne oğlum, kaç tane? Aga challenge yapıyormuş reis. Neyse. Aga be reis. I'm so sorry. Şurada bir yerden daha ses geliyor. Oraya gidip bakacağım. Uy yok ettim. Gel buraya.
Hadi let's go. Oğlum çok güçlü bir şey bu. Bu var ya gençler, acayip güçlü bir şey. Bu arada bunları alamıyorum çünkü hani bu hani saçma olur. Damage vuruyor çünkü. Sadece bu silahlarla oynuyoruz. Abi şu an var ya çok zevk alıyorum. Lan bir Big Shield falan bulsak da canımızı garanti alsak. Aha şu variller iş yapar. Oh mis easy can. Aha önümde bir yerde ses var. Aha gördüm adam, gördüm adam gördüm. Şaka yaptım. Bu adam bayağı iyi oynuyor. 3 kişi yaşıyor gençler. Aha ne yapıyor bu? Gel buraya, gel buraya. Sen benden kaçabileceğini düşünüyor musun? Aa adamda da aynı silah var. Gençler bu vuruş sevip de kavuşamayanlara gelsin. O adamda tek atan shotgun da var. Bu adam tehlikeli. Diğer adam nerede? Ha gördüm. Let's go! Gel buraya. Hadi bakayım. Bir canı var, bir canı var. Hayır. Tamamdır gençler. Şu an var ya elim ayağım titriyor. O kadar keyif alıyorum ki. Abi bir tane adam daha geldi. Bir tane adam var. Deret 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 deret. Oh oh oh. Oh my god, let's call God Saylster. It's coming bro. Oh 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 oh. Yok etti. Şaka yaptım. Yok oldu. Hadi. Hadi yok etti. Bir canı var. Ölmüyor. Ölümsüzlüğü buldu hanımefendi. Reis ne kaçtım be. Ne kaçtım be. Reis W atıyor. Kaçmam lazım. Adam hala orada. Ya safety değilmişim. Aa 37 ay. Öl artık. Artık bir öl. Artık öl. Öl artık. Let's go! Gençler böylelikle ıron Man Challenge yapmış olduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi gençler eğer daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız yapmanız gereken çok kolay bir şey var gençler. Like atmanız. Bu arada gençler eğer aranızda yeni olan varsa, yani şu an yeni izleyen varsa kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni desteklerse çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yusko Saylster.